صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Konumuz ailede arabuluculuk, yıkıcı değil, yapıcı olmak. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullâhe leallekum turhamun. Sadakallahu lazim. Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilesiniz buyrulur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bu konuyla ilgili hadis-i şerifte dikkat edin. Size derece bakımından oruç, namaz ve sadakadan daha faziletli olan şeyi bildireyim mi diye soruldu. Sahabe efendilerimiz elbette ya Resulallah dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdular. İki kişinin arasını düzeltmektir. İki kişinin arasını bozmak ise imanı kökünden kazır buyrulur. Kur'an tarafından sorumluluğu ağır bir sözleşme olarak nitelenen nikah bağıyla birbirlerine eş olan insanlar bu noktadan sonra ben oluşlarını da muhafaza ederek bir bütün olma yolculuğuna başlamış olurlar. Samimi niyetlerle başlayan bu yolculukta eşler biz olabilmeyi ve bütün farklılıklarına rağmen hayatın getirdiklerini birlikte omuzlayarak aile olmayı öğrenirler. Allah'ın adına şahit tutarak son nefese kadar bir yastığa baş koymak için birbirlerine söz veren bu iki insanın bir uyum yakalaması her zaman kolay olmaz. Farklı geleneklere ve kültürel yapılara sahip çevrelerin içinde yetişen, karakterleri de birbirlerine benzemeyen eşler, karşılaştıkları aile problemlerinde ve anlaşmazlıklarda her zaman çözüm odaklı davranışlar sergileyebilmelidirler. Bazen eşlerden biri aile olma sorumluluğunu ihmal edebilmekte ya da kötüye kullanabilmektedir. Elbette aile birliğinin devam etmesini sağlamak ve zayıflayan ilişkileri